Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Şirket paket Volkswagen Transporter aldım. Bak görüyor musun abi? Cincik gibi be. Burada <laughs> sen ne yapıyorsun orada ya? Forklift'imiz var.
Anladın mı?
Paketlerimizi forklift'e yükleyeceğiz.
Sen devam et.
<laughs> Bu nedir böyle? Sen ne yapıyorsun Levent abi ya?
Devam et ya, çaktırma. Ne yapmışım ben ya?
Adam aşiret paket, Volkswagen mafya paket ve forkliftle kaldırıp indiriyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu nasıl bir manzara ya?
Abi bak görüyorum nasıl basılıyor, görüyor musun bak.
Bütün ciddiyetimi bozdu ya. Arkadaşlar şimdi biz bir yüklememizi yapacağız abi. Ben şöyle bir forkliftime geçeyim inşallah. Haydi bismillah. Bu saatten sonra forkliftçi oldum kardeşim. Haydi bismillah. Lan forklift sürmek de bayağı bir zor Levent abi. Yükümüzü güzelce bir bağlayacağız arkadaşlar. Kaldır havaya. İnşallah transporterımıza bir zarar vermeden içeri sokabiliriz diye düşünüyorum. Haydi bakayım. Gel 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 gel. Hop tamam dur. Tak geri vites hocam. Haydi bakayım. Şöyle güzel bir şekilde bıraktık arkadaşlar. Bak görüyor musun? Bak paketçilik bizden sorulur. Güzel bir şekilde yükledik. Şimdi şu paletimizi de alalım. Levent abi ne yapıyor? Yükledin mi sen ya?
Ben bekliyorum ya.
Vallahi sen helalsin ya. Bekle abi. Ben yani kaldır havaya yukarı. Vallahi transporter falan çok güzel arkadaşlar. Biraz sonra içine girdiğimizde de göstereceğim. Şöyle bir yavaş. Şirket transporter diye vurmaya gerek yok. Sığıyor mu? Sığıyor mu? Az daha dur. Kapıya çarpacağız. Kapıya çarpmayalım arkadaşlar. Bayağı dikkatli olmakta fayda var. Gel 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 gel. İndir biraz indir. Hop tamam bırak şöyle. Bak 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 gel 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 gel. Hop tamamdır, bir problem yok. Yüklememizi güzel bir şekilde yaptık. Şimdi aracımızın içine bineceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Sen neredesin? Hadi altına aşiret paket Volkswagen Transport'undan almış.
Geliyorum.
Seninki niye şirket paket değil lan tabi ya.
Lan aşiret paket kullanıyorum lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nasıl iyi kaçıyor mu ya?
Yanlıyor bile be.
Sen benim önüme geç abi.
Tamam gidiyorum ben. Gel.
Tamam arkadaşlar, Truck and Logistics Simulator'dayız. Hoş geldiniz. Dün akşam yeni güncellemenin konvoyu vardı multiplayer'da. Biz de güzelce oyunun yapımcıları, adminleriyle biz de vardık. Güzel bir etkinliğimiz oldu. Biz de şu anda videosunu çekiyoruz. Yeni güncellemelerle bayağı özellikler geldi. Güncelleme ayrıntılarında şu an zaten açıklamada bıraktım. Ondan bakabilirsiniz. Şöyle de bir dörde vereyim. Yeni gelen araçlardan birisi de bu. Türk YouTuber yayıncılar olarak biz de vardık orada. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu. Konvoylar falan <laughs> harbiden zevkli ve eğlenceliydi. Sence nasıldı? Ben bayağı eğlendim.
Ben de çok eğlendim. Vallahi gerçekten bu güncelleme özellikle kayda değer bir güncelleme. Yeni özelliklerin bulunmuş olduğu bir güncelleme.
Mesela arkadaşlar transporter var. Transportun üstüne escort araçlık falan bir şeyler takabiliyorsunuz. Hani bayağı bir özellikleri ve seçenekleri de var. Zaten aracın içindeki kaliteyi görüyorsunuz abi. Harbiden süper bir olay. Elinize, emeğinize, kolunuza sağlık. Açıklama kısmında Steam linki de var. Türk yapımı bir oyun, alıp destek olabilirsiniz. Buradan Meceke'ye de selamlar. Oyunda hem gerçekçilik var hem böyle şeyler var ki bu özellikler gerçekten çok iyi. Cıvıtabiliyorsunuz da, gerçekçi de sürebiliyorsunuz ve en güzel tarafı yükü kendiniz yüklüyorsunuz. Biraz sonra biz bir transporterları bırakacağız. Kepçe, dozer falan süreceğiz abi. Hafriyat falan yükleyeceğiz.
Oğlum
Efendim abi.
zaten video çekerken cıvıtıyorsan da bir eğlence katıyorsun araya.
Sizi güldürebiliyorsak, sizi eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize. Hani bu videoya gelip dert tasa sahibi olmaktansa bir şeyler öğrenmek, bir şeylerde böyle gülmek, eğlenmek daha iyi bence. Umarım siz gülüp eğlenebiliyorsunuzdur. Böyle bir şöyle bir dörde vereyim.
Geç beni ya.
Abi direksiyon vites desteği falan zaten hepsi var arkadaşlar. Söylemeye gerek yok. Şöyle bir yanlıya yanlıya hakkını vere vere gidiyoruz kardeşim. Transporter mısın be?
Haydi bakayım. Oy, dün akşamki konvoy da gerçekten efsaneydi. Konvoydan kesitlerim de var benim. Zaten videonun başında o kesitleri de görmüşsünüzdür. Gerçekten çok güzel bir ortamdı.
Dönecekmişiz Oğuzhan, dönecekmişiz, dönecekmişiz.
Nereye dönecek?
Alo!
Kaybolduk ha!
Aşağı.
Böyle ortamlarda eğlenmek de lazım. Tadını çıkarmak da lazım. Tabii gerçekçilik de olması lazım. Biz şu anda gördüğünüz üzere gerçekçi bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Şöyle vitesi bir ikiye vereyim. Araç burada yemedi abi. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Evet arkadaşlar, transporter bu şekildeydi. Aracı ben size göstermek. Şimdi biz bir tır alalım abi. Tırla güzelce bir yüklemeye gidelim. Ondan sonra devam. Daha fazla Truck and Logistic videosu için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şu an bir tane kepçe var abi. Kepçeyle hafriyat yükleyeceğiz. Abi yükü kendin yüklüyorsun. Daha ne olsun kardeşim ya. Kaldır hocam. Kaldır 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 kaldır. Bak görüyor musun arkadaşlar? Şöyle bir taş yüklüyoruz arkadaşlar. Kepçe bayağı bir zorlanıyor bu arada. Hani abi yani hakkını veriyoruz bak kardeşim. Şimdi güzel de bir tır aldık abi. Oyuna yeni gelen tırlardan birisi. Onunla beraber çekeceğiz hafriyatımızı. Şöyle ben boşaltayım. Şu yükleme özelliği falan gerçekten çok hoş arkadaşlar. Bir fren yapayım. Oy, gerçekçiliğe bak. Yükleyemedi.
Oğlum
İleri geri fren yaptım. Çok güzel oldu.
yıllardır piyasada olan oyunlar yapamıyor şu özellikleri mesela. Düşün.
Harbiden ya. Baksana abi. Gel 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 gel. Kaldır hocam. Kaldır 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 kaldır. Görüyor musun? Ey maşallah be. Eski kepçecilerden kim kaldı? Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu oyunu direksiyonla oynamak da bayağı bir zevk veriyormuş ha.
He.
Ben bu oyunu en son oynadığımda direksiyon setim yoktu arkadaşlar. Hani şu olaylar falan gerçekten düşsene lan. Şöyle biraz ileri geri. Oy, gerçekçiliğe bak be. Ey maşallah. Az kaldı arkadaşlar. Evet, oyuna yeni gelen tırlardan birisi de yeni kasa. Böyle güzel bir Volvo abi. İçine geçelim şöyle bir. Bir de bayağı bir yeni ve güzel. Haydi bismillah. Sen ne yaptın? Yüklüyor musun ya?
Ben çift amper dolduruyorum.
Ey maşallah. Levent abi de bu arada kamyon var. Tam bir hafriyat kamyonu adam abi. O da yüklesin, onu da göstereceğim ben size zaten. Ama gerçekten hani şu olay falan çok güzel ve gerçekçi zaten görüyorsunuz. Hani her şeyi siz yüklüyorsunuz. Hafriyat da siz yüklüyorsunuz. Transporter'a yükleneceği de siz yüklüyorsunuz. Tırın arkasında paletli mal da siz yüklüyorsunuz abi. Efsane güzel bir olay. Şöyle bir dorsemizi bağlayalım. Dış kameradan göstereyim ve Levent abinin yanına gidelim. Tamam, geliyorum.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, şantiyede olduğumuzu görün abi.
Dorsayı alalım.
Topraklar falan şey yapıyor. Araç bayağı bir zor kalkıyor. Gerçekten efsane. Levent abinin bir yanına gidelim. Oy, Scania kamyon var onda da. Hadi sen önden devam et abi.
G440.
Abi adamın gidişe bak bak. Çalışmaya bak be.
İşini seveceksin kardeşim.
Arkadaşlar işte böyle oyunu multiplayer arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Hani şu sallanma olayı falan gerçekten çok iyi bu arada. Ben bayağı o gerçekçiliği hissettim. Mükemmel bir ortam ya. Hani uzun süredir beklediğiniz şey bunda var yani.
Kesinlikle.
Çok iyi. Oyuna yeni gelen güncellemeyle işte arkadaşlar bir sürü şeyler var, özellikler var. Ben işte hepsini şu anda gösteremedim. Biz şu anda biraz daha böyle oynanışa, tır sürmeye, araba sürmeye özen gösterdik. Oradan kusura bakma kankim.
Aynen.
Gel gidelim gel. Adam da benimle geliyor. Gelme lan.
Hızlıca bir şey söyleyebilirim. Yeni olarak 8 kilometre karelik bir harita eklendi. Onun haricinde aracı oyunumuza yeni bir tane Volvo kamyon eklendi.
Evet.
Volkswagen Transporter eklendi. Onun haricinde yeni bir küçük bir araç daha eklendi. Audi hatchback olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Audi var, Mustang var bir de galiba.
Bu araç Mustang var arkadaşlar. Onun haricinde araçlara bu escort araç kaplamaları var. Onlar eklendi. Onu da biraz sonra kısaca bir gösteririz olmadı olsan.
Fotoğraf ekledim ya. Fotoğrafta her şey gözüküyor zaten ya.
Ha, tamam, okey. Onun haricinde fizikler ve grafiklerde güncellemeler var. Ve multiplayer konvoy desteği. Yani multiplayer'de çalışıyor arkadaşlar konvoy desteğiniz.
Evet evet.
Haberiniz olsun. Normal single'da oynayamazsınız.
Yani single player'de de yapabileceğiniz bayağı bir şeyler var. Yani yüklemeler falan zaten gösterdik arkadaşlar. Olaylar falan çok iyi. Levent abiyle işte Twitch'te falan canlı yayındaydık. Yüksel falan vardı. Güzelce bir oyunu değerlendirdik. Çok iyi oldu. Hani oyunda adminler, moderatörler falan vardı. Onlarla, oyunun yapımcılarıyla güzelce tır sürdük, araba sürdük. Biz eğlendik yani. Güzel bir ortamdı. Şu anda böyle bir videosunu da çekmek istedik. Hani beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Devamını yapmaya çalışırız inşallah. Siz istediğiniz sürece.
Çok güzel sallıyor kafasını giderken ya.
Hey ya, harbiden şöyle aracın da içini göstereyim arkadaşlar. İçi falan kaliteli bak, Volvo'nun mesela hayalet ekranı falan var. Transporter'da da vardı bu.
İleriden şantiyeye gireceksin tekrar. Şuraya bak ya.
Şantiye, ooo. Bakalım abi.
Oğlum bura ne?
Bakalım abi. Buradan bir şantiye gireceğiz arkadaşlar. Aç hocam kapıyı. Aç bakayım. Oy. Ya Transporter da zevk veriyor da böyle tır bana biraz daha zevk verdi. Oo. Buralar ne böyle? Çok efsane, mükemmel. Kirkenes maden ocağı burası.
Çok güzel ya. <laughs>
Vallahi ya. Buraları da ekleyelim arkadaşlar. Durun, bir yere gitmeyin. Şuraya bir inek abi. Buraya inelim. Burası çünkü benim bayağı hoşuma gitti. Güzel bir mekanmış burası da. Çok iyi. Yalnız sana şunu söyleyeyim. Direksiyonla oynamak da güzelmiş bu arada. Zevkliymiş.
Efsane. Direksiyon da sarıyor ya zaten.
Ben bu oyunu en son oynadığımda direksiyonum yoktu arkadaşlar. Umarım olmayanı da Allah inşallah bir gün nasip eder.
Amin.
Oh, yaş. Buralara şu anda kat montaj yok.
Şu an saldım kendi gidiyor.
Yol güzel çünkü.
4. vites saldım kendi gidiyor, ne güzel.
Ben ikinci vites iniyorum ya. Kendi halimde. Bayağı güzel. Şu anda maden ocağına doğru iniyoruz arkadaşlar. Güzel bir olay, güzel bir ortam. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şunu da kaldıralım, videomuzu bitirelim. Bak gördünüz mü abi? Şöyle bir açıdan yapayım hatta. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.